Ekranlarınıza dağları kendine mekan edinmiş bir Karadeniz kadını gelecek. 77 yaşındaki Fadime Kayacı 27 yıldır yaylada tek başına yaşıyor. Peki Kayacı neden yalnızlığı seçti? İşte o yalnızlığın arkasında yatan trajedi. Emine Okumuş'un haberini Giray Tanrıverdi görüntüledi.
Kim olduğumu mu diyorsun? Ben Fatma Kayacı. Ali Haydar Kuzi, Fatma Kayacı. İm. Tonya'dayım. 45 senedir burada yalnız duruyorum.
Uzun uzadıya tanıtmadı kendini, yalnızım diye özetledi. Trabzon'un Tonya ilçesine bağlı Karakısrak mezrasında yalnız bir kadın olarak yaşamak Fadime Kayacı'nın kaderi oldu.
Büyük kız kardeşim oldu, peşine ben oldum, peşine bir erkek kardeşim oldu, peşine bir daha erkek kardeşim oldu. Peşine şimdi fotoğrafını çektik, kucak kardeşim oldu, peşine bir daha kız kardeşim oldu.
Taş duvarlı, teneke çatılı, toprak zeminli yayla evi bir zamanlar kalabalıktı. Üç kardeşiyle anne ve babası öldü. Diğerleri de evlenip kendi yoluna gitti. Fadime Kayacı evlenmediği için hiç pişmanlık duymadı.
İstediseler bizi babamız vermedi. Biz de beğenmediğimiz yere gitmedik, kaçmadık. Evet şimdi kaçayla mesela, sevdiğini kaçar. Biz de babamızın yüzünü kara etmedik.
Peki pişman mısınız hani çoluk çocuğum yok diye?
Olmadı daha iyidir şu an. Diyeceksin neyi? Peşine rahmet mi bulmasın diyeceğiz nenem babam. Öyle ya.
Bütün sevgisini yeğenine verdi. Epilepsi hastası çocuk 14 yaşındayken Fadime Kayacı'nın kara ateşte asılı fasulye kazanına düşerek öldü. Fadime Kayacı bu trajik ölümden sonra bir daha köye gitmedi. 27 yıl boyunca yeğeninin hatırasına saygı için yaz kış 1900 rakımlı Karakısrak mezrasında tek başına yaşadı.
Oydu, ben daha aşağı gitmedim.
Onu
Ben daha gitmem. Onun sebebini ben daha aşağı gitmedim.
Tek başınıza sıkılmıyor musunuz? Korkmuyor musunuz? Ormanda burada yabaniler var.
Aa, hocam, yabani olsa ne yapacak bu yabani? Kurduğum ekilde zardı deyin tidi dedim da vardı gitti. Yani yabani.
Korkmuyorsunuz onlar.
Ne korkacağım ondan? Kurttan ne korkacağım? Vurma bir testere.
Televizyon falan da yok burada.
Yok, radyo vardır, radyo var. Ne yapacağım televizyon hocam, radyo var orada. Yağacak mı, yağmayacak mı? Kâhter eser, kâhter yalan işte öyle böyle çıktı oldu yaz.
Ne çamaşır makinesi oldu, ne buzdolabı, ne televizyonu. Zaten elektrikle de bir yıl önce tanıştı. Sırganla, kara lahanayla beslendi ve ömründe sadece 2 kez doktora gitti. Her işinizi kendiniz yapıyorsunuz.
Ben dolma yaparız, çorba yaparız, muhlama yaparız, kendisine peynirimiz oldu mu her şey yaparız.
Daha
Peynir yalaşı yaparız, kuymak yaparız. Her çeşit yemeklerde yaparız biz. Olay yemek işini bana sorma.
Yemek işini bana sorma.
Peki yalnızlıktan sık.
Sirkan yaparız. Ana sirkan yaptın mı? Onun tuzunu çaldın mı? He, ben sıcak fazla mandırla bandırdığına yedin mi?
Ahırında iki danası, bir oğlağıyla köpeği var. Evine araba yolu olmadığı için ihtiyaçlarını hala sırtıyla taşıyor.
Taşıyorum tabii işte buradan yük diyordum yok hadi taşıyorum.
Ne taşıyorsun?
Onu mu tuzu mu?
İki kere doktora gittiniz.
He, daha gitmedik.
E peki böyle kalbiniz, şekeriniz, tansiyonunuz?
Yok. Öyle tansiyonum mansiyon bizde yoktu. Bizde şimdi kocalık var uşağım. Beller o gayrı tutmaya da mı? Bunlar gitti artık.
Ne yalnızlıktan ne de yabani hayvanlardan korkuyor. Çocukluğunun, gençliğinin ve şimdi de eli bastonlu ihtiyarlık yıllarının geçtiği dağları o kadar çok seviyor ki ölümü de burada bekliyor.
Ben varı gidiyorum. Benim köyüm yakınlaştı uşağım.
Neresi senin köyün?
Toprak. Benim köyüm toprak yakınlaştı. Heh, toprağı seviyorum ben.
Fadime Nine 77 yıllık ömrünü burada geçirdi ki bunun 27 senesinde tek başınaydı ve buradan gitmeye niyetli değil. Son nefesini de yine burada vermek istiyor. Emine Okumuş, Kanal 7 Haber, Tonya, Trabzon.